Yeni bölüm One Piece'in son savaşını başlatan, bu savaşta nelerle karşılaşacağımızı gösteren güzel detay içeren bir bölümdü. Özellikle bu bölümde son savaş için ne kadar hazır olmadığımızı da öğrendik. Zira rakibimizde tayfamızın henüz çözemediği çok büyük bir sorun var. Bölüm incelemesine geçmeden önce videoyu beğenip abone olursan sevinirim. Şöyle bir 5000 beğeni gerçekten harika olur. Dilerseniz daha fazla bekletmeden bölümün incelemesine başlayalım. Bölümün ismi Durgunluktaki Hareketlilik. Bölümün ismi biraz savaş öncesi sessizlik anlamına da geliyor. Bölümün ilk sayfasında geçen bölümün devamını görüyoruz. Gunko en son Nami'lerin yanında ortaya çıkmıştı. İlk sayfada Gunko'nun ortaya çıkmasına şaşıran Nami'ler Gunko'nun Elbaf'a sızanlardan biri olduğunu söylüyor. O vakit Kolon, çocukları kaçıranlar sizsiniz değil mi? Yani siz Elbaf'a sızan insanlarsınız diyor. Gunko ise soruya değil bir kelimeye odaklanıyor. İnsanlar mı dedin? Biz tanrılarız. Usopp bunun ardından Gunko'nun bu tavrının Enel ile kutsal ejderlere benzediğini söylüyor. Ki aslında ben bu yüzden başından beri Skypiea küçültülmüş One Piece'tir diyorum. Seri içinde ilk kez Enel ile kutsal ejderlerin aynı cümlede geçmesi de bu bağlantıyı kanıtlıyor gibi. Nami Usopp'un bu cümlesinden sonra peki tanrılar Elbaflı çocukları neden istiyor diye bir soru soruyor. Kolon'un ise onları nereye götürdüğünü sanıyorsun? Hemen onları geri getir diye emirle konuştuğunu görüyoruz. Onları daha kolay bir şekilde kaçırmak istedik ama boyutları bizi engelledi. Bu yüzden tek çözüm onları yürümeye zorlamak. Sonra da uygun bir şekilde kutsal topraklara kaçırmak. Gunko bunları söylerken çocukların Gunko'nun oku ile yönlendirildiğini ve Ripley'de bulunan Franky'nin yanlarına gelen şeytani Zeus'u lazeriyle yok ettiğini görüyoruz. Ki bu diğer devlerin kolay kolay yapamadığı bir şeydi. Sadece Gaban, Dory ve Brogy gibi karakterlerin bu canavarlara karşı çıktığını görmüştük. Dolayısıyla burada Franky'nin hakkını vermek gerekiyor. Gunko'nun burada tüm planı Hasır Şapka tayfasına söylemesi ise bana gerçekten çok enteresan geldi. Şu an Hasır Şapkalar çocukların nereye kaçtığını, nasıl kaçırıldığını çok iyi biliyor. Birkaç incelemedir Gunko devrimci ordusunun bir adamı olabilir diyoruz. İşler biraz o yöne gidiyor gibi. Namiler Gunko'nun kutsal topraklar dediğini duyunca onun bir kutsal ejder olduğunu düşünüyorlar. Lakin Usopp Gunko'nun kutsal ejderlere benzemediğini söylüyor. Brook ise beklenmedik bir şekilde Usopp'a cevap veriyor. Muhtemelen kutsal ejderlerden daha üst bir konumdalar. Belki Tanrı'nın şövalyesidir. Ben açıkçası bu çıkarımı Brook'tan daha şöhretli bir geçmişi olan Jinbei'den beklerdim. Zira Tanrı'nın şövalyelerine daha prestijli ve şöhretli korsanların tanıklık ettiğini düşünüyordum. Dediğim gibi Brook'tan bu çıkarımı ve bu bilgiyi beklemezdim. Ama bu bilgiyi tayfamızın en yaşlı üyesi Brook'tan aldığımıza göre Tanrı şövalyeleri çok ama çok geçmişte daha çok aksiyon almış olmalılar. Onun dışında resmi olarak da Tanrı şövalyelerinin kutsal ejderlerden daha üst konumda olduğu onaylandı. Bunu azıcık da olsa Mjosgard'ı idam eden Garlick'ten çıkarıyorduk ama artık resmi olarak hiyerarşik düzeni biliyoruz. Imu, Gorosei, kutsal Şövalyeler ve son olarak Kutsal Ejderler. Gunko kendisinin Kutsal Şövalye olduğunu doğruluyor ve Usopp'u bir okla kovalıyor. O vakit Nami daha fazla dayanamıyor ve Yıldırım Köpek Balığı Temposu adlı yeni saldırısını yapıyor. Lakin Gunko tıpkı çocukları yönlendirdiği gibi gelen saldırıyı da okuyla yönlendiriyor ve acayip bir şey söylüyor. Bir gün dünya aniden yok olacak ya da en azından olması gereken bu. Gunko'nun bu dediğini dünya sular altında kalacak olarak da yorumlayabiliriz. Zira Vegapunk yüzyıllar öncesinin sular altında kaldığını söylemiş ve antik yazıtlarda da dünyanın iki defa yok olduğunu görmüştük. Yani sular altında kalmakla dünyanın yok olması aynı şeyler gibi duruyor. Dünya hükümetinin yani Imu'nun amacının bu olması şaşırılacak bir şey değil. Imu, Lulusia Krallığı'nı yok ettikten sonra değil, deniz seviyesi yükseldikten sonra ana alevinin tekrar yapılmasını istemişti. Çünkü aslında başından beri Imu'nun amacı buydu. Dünyayı batırmak. Zaten Vegapunk bunu istinaden ileride de dünyanın sular altında kalacağını söylemişti. Gunko bunları söylerken köpek balığını Nami'ye doğru yolluyor. Lakin köpek balığı Brook'a çarpıyor. Bunlar olurken ise sözlerine devam ediyor. Ancak insanların bir kısmı bunu fark etti ve dünyaya duyurdu. Ki bunu derken geçmişi araştıran Clover, Olvia ve Vegapunk'ı görüyoruz. Zaten az önce de dediğim gibi dünyanın yok olacağını yani batacağını dünyaya duyuran kişi Vegapunk'tı. Usopp bunun ardından cesaretini topluyor ve Gunko'ya inanılmaz patlayıcı bir vuruş yapıyor. Kutsal ejderlerden korktuğumuzu düşünme seni şerefsiz. Tabii bu darbeyle beraber kutsal şövalyelere darbe vuran ilk kişi Usopp oluyor. Zaten kutsal ejderlere de vuran ilk kişilerden biriydi. Evet, ilk yumruğu Luffy attı ama Usopp da yanlışlıkla kutsal ejderin üstüne düşmüştü ve bu bir saldırı olarak adlandırılmıştı. Usopp'un bu saldırısından sonra ise benim çok korktuğum bir şey oluyor. Gunko'nun yarım bedenini görüyoruz. Lakin bir sonraki panelde ise tüm bedeninin yenilendiğine tanıklık ediyoruz. Tıpkı Gorosei'ler gibi. İşte bununla beraber şunu rahatlıkla söyleyebilirim ki bu yenilenme gücünü aşamadığımız sürece Elbaf bizim için bir cehennem olacaktır. Gorosei'ler ve Kutsal Şövalyelerin en bariz ortak yanı Abyss'ten geçebilmeleri ve Killingham'ın dediğine göre sadece işareti olanlar Abyss'ten geçebilir. Yani işaretli olan herkesin yenilenme gücü olduğunu söyleyebiliriz. İşaretin ne olduğunu soruyorsanız muhtemelen Somers'ın sol kolundaki işaret tüm Gorosei ve Kutsal Şövalyelerde var ve bu Imu tarafından verilmiş olmalı. Bu güce nasıl karşı koyabileceğimizi düşündüğünüzü duyar gibiyim. Sabaody'de bir amirale karşı Rayleigh bize yol göstermişti. Elbaf'ta ise bence Tanrı Vadisi'nde Kutsal Şövalyelerle savaşmış Gaban verebilir. Yani Gaban bize Kutsal Şövalyelerin nasıl hasar alabileceğini anlatabilir. Sonuçta şu an Kutsal Şövalyeler yüzünden Gaban'ın çocuğu da tehlikede.
Bana soracak olursanız ya alev ya deniz taşı veya su ya da kral hakisinden hasar alıyor olmalılar. Bunlardan en güçlü ihtimal ise alev ve kral hakisi. Satürn ana aleviyle karşı karşıya gelince irkilmişti. Aynı şekilde Joy Boy'un kral hakisi Gorosei'lerin normal formuna geçmesine sebebiyet vermiş ve onlara hasar vermişti. Gunko vücudunu yeniledikten sonra Usopp'a saldırıyor lakin araya Jinbei ve Brook giriyor. O vakit Gunko bizi resmen 15 yıl öncesine götürüyor ve efsane bir şey söylüyor. Geri sayım başladı. Tüm dünyayı içine çekecek o devasa savaş yakında başlıyor. Tanıdık geldi mi? Sengoku, sen ve dünya hükümeti bir gün tüm dünyayı içine çekecek devasa savaştan korkuyorsunuz. Evet, Gunko Beyaz Sakal'ın ölmeden önce söylediği savaştan bahsediyor. Bunu söylerkenki kelimeleri Beyaz Sakal'ınkilerle birebir aynı. Bir sonraki cümleleri ise çok daha önemli. O zaman geldiğinde devler kimin tarafını tutarsa tutsun savaşın gidişatını kökten değiştirecek. O an ise Luffy ile Loki'yi görüyoruz. Bu cümle aslında bize birkaç şey anlatıyor. 1. Luffy Loki'yi kurtardı. O yüzden devler artık Luffy'ye karşı tavır alabilir. 2. Gunko'nun bahsettiği devlere liderlik edecek kişi Loki olabilir. Zira tüm dünyayı içine çekecek savaş sözü antik yazıtta tüm ırkların yer aldığı savaşı resmediyor gibi. Orada da Loki'ye inanılmaz benzeyen bir dev vardı. Dolayısıyla Luffy'nin Loki'yi kurtarması ve onunla arkadaş olması kısa vadede kötü gözükse de bu büyük savaşı kazanmada, yani uzun vadede inanılmaz yararlı olacaktır. 3. Elbaf'taki çocukların kaçırılma sebebi buymuş. Shamrock zaten Elbaf'ı dünya hükümetine bağlamak istediğini ve bu yüzden çocukları birer rehin olarak kullanacaklarını söylemişti. Lakin niye dünya hükümetine bağlamak istediklerini şimdi öğreniyoruz. Devler kimin tarafında olursa olsun savaşın gidişatını kökten değiştirecek. İyi de Capori, Shamrock'un Elbaf'ı ele geçirmek için onların çocuklarını alması ne kadar mantıklı? Bu devlerin nefret etmesini sağlamaz mı diyecek olabilirsiniz. Arkadaşlar, devler onurlu kişiler oldukları için kendilerinin değer biçtiği kişilere karşı çok hassas oluyorlar. Örneğin Oimo ve Kashi Enies Lobby'de gardiyanlardı ve bunun sebebi Dory ve Brogy'yi rehin aldıklarını onlara inandırmalarıydı. Eğer Oimo ve Kashi dünya hükümetiyle beraber olurlarsa Dory ile Brogy'yi özgür bırakacaklardı. Tıpkı şimdi çocukların üstünden yapmaya çalıştıkları gibi. Jinbei ve Gunko arasında geçen konuşma da beni doğruluyor. Zira Gunko çocuklara değer vermediğini ama onları bir rehin olarak tutacaklarını söylüyor. O vakit Gunko yine bir çocuk olan Kolon'u okuyla tutup kaçırmaya çalışıyor. Brook ile Jinbei engel olmaya çalışırlarken Gunko'nun verdiği okların yönü sebebiyle birbirlerine vuruyorlar. Ardından Gunko bu sefer Nami'ye ok verip okun olduğu yönde bir tekme vuruyor. Aynı şekilde bunu Usopp'a da yapıyor. Yani Gunko aslında okunun gösterdiği yönlere doğru saldırı yapıyor. Tıpkı Loki'ye birkaç bölüm önce yaptığı gibi.
Tayfamızın başarısız olmasından sonra sahne Killingham'a geçiyor. Killingham okul müdürünü dövmüş ve bir duyuru için hazırlanıyor ki bu muhtemelen çocuklarınızı kaçırdık, eğer onları kurtarmak istiyorsanız bizim tarafımıza geçin ve hasır şapkalılara karşı koyun duyurusu olacaktır. Killingham duyuru için her şeyi hazırlıyor ve Sommers'e Elbaf'taki herkes seni duyacak diyor. Yani duyuruyu geçecek kişi Sommers'miş. Sommers biraz bekle Killingham, şunda işim birazdan bitiyor diyor ve o vakit Saul'u sarmaşıklarıyla kanlar içinde bıraktığını görüyoruz. Sarmaşıklarından bir tanesine de silahlanmak eklediğini görebilirsiniz. Saul saçında saklanan Chopper ve Robin'e çıkmamaları gerektiğini, çocukları onlara emanet ettiğini söylüyor ve daha fazla dayanamayıp yere düşüyor. O vakit Sommers bizi ters köşe eden o cümleyi söylüyor. Okul, kütüphane, barış ve eğitim saçmalığını bırakın. Sizler savaşçısınız. Devlerin bu dünyayı kaba güçle sarstığı bir zaman vardı. Siz bizim paralı askerlerimiz olacaksınız, değil mi Harold? Harold, o kahrolası herif. Bu sefer gerçekten işleri berbat etti. Bu aslında şunu açıklıyor. Evet, Harold tahmin ettiğimiz gibi dünya hükümetiyle işbirliği yapıyor gibi. Lakin burada Sommers, barış ve eğitim saçmalığını bırakın, sizler savaşçısınız da diyor. Ki Elbaf'ı barış ve eğitim yoluna götüren kişi de Harold'tı. Yani bu Harold'ın dünya hükümetine çalıştığını ama aslında arkalarından da iş çevirdiği anlamına geliyor. Size şunu rahatlıkla söyleyebilirim ki Elbaf plot twistlerin eşiğini yaşayacak. Enies Lobby de öyle bir sezondu ve benim en sevdiğim sezonlardan biri. Dolayısıyla Elbaf da muhteşem adımlarla ilerlemeye devam ediyor. Eğer buraya kadar geldiysen bir beğenini alırım. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.